Evet kıymetli dostlar, şu an longoz ormanlarının içindeyiz. Cehennem Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Alp kardeşim aşağı doğru yavaş yavaş mihmandarımız. Ön taraftan da öyle. Evet, muhteşem doğal güzellikler var. Evet, burası Kırklareli iline bağlı Saray, Vize, Pınarhisar istikameti içerisinde bulunan muhteşem doğa güzellikleri, palamut ağaçları, meşe, ardıç ağaçlarının ve böyle lavanta çiçeklerinin de yoğun olduğu güzel bir atmosfere sahip. Ben de ilk defa geliyorum Cehennem Şelalesi'ne. Tabii yıllardır biz Kırklareli bölgesinden geçiyoruz. Ama bugüne nasip oldu. Sağ olsun Alp kardeşim ön tarafta devam ediyor. Şöyle muhteşem bir doğal güzellik var kıymetli dostlar. Cehennem şelaleleri olarak da biliniyor. Longoz ormanlarıdır. Kendine has iklime sahiptir. Muhteşem. Evet dayı, ilerliyoruz.
Vallahi fren yapa yapa iniyorum. Çok bayır aşağı yokuş.
Rahim dayım da sağ olsun bizlere eşlik ediyor dostlar.
Dikkatli bir şekilde iniyoruz.
Evet, şöyle ilerlemekteyiz. Cehennem Şelalesi'ne doğru. Muhteşem bir doğal güzellik.
Dikkatli adımlarla gidiyoruz.
Evet. Hakikaten zor yollar gibi. Ama geliştirilebilir mi?
İnişimiz de sorun.
Tabii ki geliştirilebilir.
Çıkışımız da bakalım hayırlısı olsun.
Yavaş yavaş bayır aşağı doğru iniyoruz. Muhteşem şelalenin sesi de aşağıdan yavaş yavaş kulaklarımıza doğru
Buraya babaannemlerle geldik. Sen o zaman biliyor musun?
geliyordu.
Burası mı orası?
Evet.
Vay, ben nasıl indi insancağız buraya?
Şöyle Cehennem Şelalesi'ne doğru inerken.
Annen şirin sen. Aman.
Dayı aman dikkat.
Aman dikkat.
Ayaklara, bellere, ayak bileklerine.
Aynen. Aman dikkat. Çünkü çok rampalı bir yer.
Evet.
Aman.
Evet, şöyle şelaleye doğru ormanın içinden ilerlemekteyiz dostlar.
Aman abi.
Gördüğünüz gibi şöyle sık ormanlar, longoz ormanları. Muhteşem. Tabi buraya gelirken dostlar çadırınızı, kamp malzemenizi muhakkak yanınızda eksik etmeyin. Mükemmel bir tertemiz bir hava var. Evet, Rahim dayımı da şöyle bir... Dayım bir selamlaştı bakayım şöyle.
Hayırlı günler, hayırlı tatiller herkese. Hayırlısına cehennem şelalelerine iniyoruz. Allah inmek kısmet etsin, çıkmaya da kısmet etsin. Çıkışımız nasıl olacak bakalım sorun.
<laughs> Evet kıymetli dostlar, dediği gibi dayımın yavaş yavaş iniyoruz. Biraz yolları zorlu, taşlı.
Evet, oldukça da hava güzel. Bugün günlerden 24 Eylül 2021 Cuma günündeyiz dostlar. Evet, Longoz.
Hayırlı bir gün, Cuma günü.
Evet, Longoz ormanlarının da muhteşem güzelliği artık yavaş yavaş inince bizleri sarıp sarmalayacak.
İndikçe hava soğuyor.
Şöyle, evet. Şöyle şelaleye doğru gördüğünüz gibi o kadar güzel ki. Kesinlikle muhteşem. Çadırınızı yani şiddetle tavsiye ediyorum. Çadırsız sakın ha buralara gelmeyin. Karavansız, çadırsız. Tabii bazı noktalar araçlara biraz sıkıntılı ama yine iniliyor, çıkılıyor. Öyle çok yoğun bir kötü yol değil. Kışın biraz daha buralar yoğun, yollar bozuluyor. Ormancıların kullandıkları yollardan bir tanesidir. Evet, yavaş yavaş şelaleye doğru geldik. Harika bir güzellik. Oh. Şu güzelliğe, şu dinginliğe bir bakar mısınız şöyle? Muhteşem. Muhteşem.
Şey yere bırakalım ki yani anlasınlar bizim yani.
Evet. Evet. Şu an şelalenin, Cehennem Şelalesi'nin olduğu noktaya doğru yavaş yavaş geldik dostlar. Hey! Selam olsun. Ama maalesef şu manzara beni hakikaten üzdü. Her gittiğimiz yerde bu aşağıda çöp atıklarını gördük dostlar. Lütfen, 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 lütfen atmayalım. Lütfen, lütfen, lütfen.
Güzel bir şey oldu şey. Güzel bir dal olması lazım.
Evet, şu an Longoz ormanlarında içerisindeyiz. Muhteşem. Yapraklar artık dökülmeye başladı. Şöyle.
Aşağı inin, biraz aşağı inin.
Evet. Yavaş yavaş artık şelaleye doğru iniyoruz. Gördüğünüz gibi.
Çok buralarda su azalmış.
Evet, baya baya da tabii ki kuraklık buraları da vurmuş bir vaziyette. Kesinlikle. Evet. Şöyle derelerden sızan güzellikler var. Longoz ormanları hakikaten keşfedilmeye nazır bir yer. Muhteşem doğal güzelliklerin olduğu harika yerlerden bir tanesi. Kırklareli, Saray, Vize, Pınarhisar üçgenin içinde dostlar. Evet, Longoz ormanlarından selam ve sevgiler.